Merhaba arkadaşlar. Bugün meyve hasat edeceğiz. Portakal ve mandalina var. Mandalinalar olmuş, onları hasat edeceğiz. İlk olarak çıkıyoruz. Ben tutuyorum. Buradan tabii ki. İlk olarak peki portakalımızı çekmeden böyle şunu çevire çevire alacağım.
Çek.
Ve düşürdüm mal olduğum için biraz.
Tamam. Al onu.
Altlarda sıkıntı yok. Şöyle kameraman. Hı. Kırma. <laughs> Baba ne?
Evet. Bak Çınar.
Şöyle diğeri. O.
Bak diğeri burada. Diğeri orada.
Ha orada tamam, ben bunu çıkmadan da alırım da.
Hı.
Arkadaşlar burada bir tane var. Çıkmadan alırım. Sen diğerine götürsene baba. Çevirerek alıyorum kırılmasın diye. Şöyle. Mandalina biz neyini çekiyoruz?
Biz mandalina çekiyordu.
Anlayamadım. Ne? Daha var mı?
Var. Bak bir tane orada var.
Oha. Bunu dengeleyelim mi?
Hı, ben dengeledim.
Çünkü baksana. Düşeceğim.
Hı.
Nerede?
Bak orada da.
İki tane. Alamam onu da. Denedim. Deniyorum ne olur.
Gözünü kapat.
Kapat. Aldım.
Şimdi bir mandalina toplayacağım.
Arkadaşlar üç tane oldu. Şöyle. Bunlara göre bu biraz daha şey. Neyini anlatıyorum ben de portakalını ya geç. Tövbe estağfurullah. Şuraya koyalım mı? Kirli oraya. Değil mi?
Hı.
İçeriye koyayım.
Kapalı.
Değil mi? Ee, yedik o zaman.
Koy yıkarız.
Evet. Koymadı. Yıkarız.
Yıkarız.
Sonuçta yıkıyor. Limonlar daha olmadı. Ben de neyini anlatıyorum anlayamıyorum. Limonlar olmadı ama olacaklar. Her türlü olacak bir mandalina, beş yıldır olmayan bir mandalina kendisi. Bu yıla saklanmış. Çok mutluyuz.
Bak.
Bak. Arkadaşlar mesela bu olmuş mu?
Topla.
Şu çok iyi olmuş. Şunu alalım. Şu güzel. Yiyeyim mi?
Sonra topla.
Evet. Evet.
Daha tam olmamış ama olsun. Bak şeyler al. Turuncular al.
Tam turuncu olması lazım değil mi?
Al onların hepsini hadi.
Allah kulağıma giriyor her ya. Çok sinir bozucu hala. Ah, ah. Şunu açtım. Şöyle gösterelim. Şunları da hala. Hala. Bu ne oğlum? Bu ölmüş oğlum.
Hadi bırak gel.
Tamam, başka var mı?
Var. Bırak gel.
Like atmayı unutmayın. dört yüz aboneye gelemiyoruz. Ben geçen yüz altmış beş aboneydim. yüz elli beş oldum.
Hadi devam et.
Yeter. Başım şişti benim.
Bak gel bu tarafta var. Bak gel buradaki çok.
Bu olmadı.
Gel burada güzel turuncu var.
Nerede? Hmm, bu tam olmamış hala bak.
Olanları toplayın.
On, olan ne? Şu, bak burada bir tane.
Çınar olan olmayan hepsini alıyor şu an.
Olsun şöyle.
Şurada hiç olmamış var, çok büyük. Burada o tamamen olmuş bir tane var. Hasat etmek diyorum.
Tamam.
Allah.
Şimdi hepsini topla odada götür çek tekrar.
Merhaba arkadaşlar. Topladıklarımızı geldik içeriye. Biliyorsunuz topladık az önce şuradan. Alexa şurada bir yerde bakın. Alexa bak. Adama bak. Adam orada dolaşıyor. Burada mandalinalar hiçbiri olmamış ne yazık ki. Tabii ki de portakallar olmuş. Şimdi mandalinaları mesela şu hafiften açılmış. Şu daha çok açılmış. Ondan bunu deneyelim. Şimdi arkadaşlar kamerayı şöyle yaptık. Gözüküyorum. Ve yiyeceğiz. İnşallah olmuştur. Yoksa olan bana oluyor günah. Bir şey olmamışsa bir de Allah'tan normal büyütüyoruz ya. Allah kahretsin. Ya. Ya. Düşme. Çok sinirlendim şu anda. Alex yapma oğlum. Canım yerim. Yapma yapma. Alex'sin çocuk. Al ya al ya. Yemez ki. Yemez. Çünkü o köpek. Ve bunu top sanıp futbol topu falan sanıp adam havlıyor bize. Allah'tan düşmedi. Lan. Versene bir şey. Bu ne lan? Vallahi bu kadar hasat geldi. Şansımıza bu kadar hasat. Şöyle bu öldü. Allah rahmet eylesin. Hakkı rahmetine kavuştu. Hakkı.
Ne oğlum? Bir şey değilmiş. Bakın arkadaşlar, YouTube zor iş. Abonelikten çıkmayın. Hayır, bir de bunu bilerek yapıp çıkanlar çok fazla. Hiç arka plan bomboş şu anda. Kameraman vardı, gitti. Neden lan neden? Alex'i niye kattım bilmiyorum bunları çekerken. Bu kadar da görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bu arada lütfen abone olun. Bu videoyu ilk gün izliyorsanız çok şanslısınız. Niye bilmiyorum. Evet. Kapattı ya.